XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda oynadığın karaktere göre sen kimsin yapıyoruz. Yani bu nedir? Hepimizin en çok sevdiği bir tane karakter vardır mutlaka. Hani kimimizin 2-3'tür ama hepimizin böyle bilinçaltımızda böyle gizli gizli beynimizde bildiğimiz en çok sevdiğimiz bir karakter vardır. Ve ben de şimdi en çok sevdiğin karakter neyse senin nasıl bir insan olduğunu söyleyeceğim. Tabii ki bunu ben kendi düşüncelerime göre yapıyorum. Bu benim kendi fikrim. Belki doğru olmayabilir. Mesela örnek veriyorum. En sevdiğim karakter Edgar'dır.
O yüzden sen bir itsin. Benim en sevdiğim karakter Edgar ama ben it değilim.
Demeyin. Çünkü bunları ben kendi kafamdan, kendi düşüncelerime göre olarak yorumlayacağım. Eğer en sevdiğiniz karaktere göre sizin nasıl bir insan olduğunuzu bilirsem yoruma yazın bakalım, işte en sevdiğim karakter şuydu ve sen beni bildiğin gibi yazın bakalım yoruma. Şimdi başlıyoruz. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bakalım, ilk karakterimiz Melody. Evet, en son çıkan karakter. Onu şöyle koyuyorum bakalım. Aha. Eğer Melody'yi seviyorsan birazcık yaramazsın demek bence. Böyle içinde bir yaramazlık var. Bir enerjiklik var. Doğru mu? Doğruyu söylüyorum, yazın bakalım en çok Melody sevenler. Şimdi geldik Angelo. Evet, Angelo, bakın Angelo'yu koydum. Eğer Angelo'yu en çok seviyorsan sen birazcık uyuzsun. Evet.
Sende bir gıcıklık var.
Çünkü öyle oku biriktireyim, sıkayım falan, sen bunu seviyorsan uyuzsundur yani. Doğru mu? Doğruyu söylüyorum aslında. Bana kızmayın lan Angelo sevenler, bak ben de Angelo oynuyorum. Uyuzum yani, ne yapayım?
Gıcığım.
Geldik Larry ve Lawrie. Evet, Larry ve Lawrie. Eğer bu karakteri en çok seviyorsan sen daha çok taktiksel düşünen bir insansın ve buna bayağı önem veriyorsun. Benim de en çok sevdiğim karakter Edgar şu an. Ona geldiğimde yorum yapacağım. Bakalım ben nasıl bir insanmışım. Onu da görmüş olacağız. Şimdi sıra Kit'te. Kit'i şöyle koyuyorum. Yani Kit'i oynuyorsan sadece tek bir şeyim var. Puh!
Allah belanı vermesin.
Ama oynamayın bunu ya. Çok gıcık ya. Kit oynayanlar tam Kit gibidir. Bak tipine. Meymenetsiz ya. Geldi sıra Miko'ya. Evet, Miko. Miko oynayanlar aynı Melody'de olduğu gibi çok yaramazlar. Yani böyle zıplamayı kaçmayı seviyorlar. Gerçek hayatta da maymun gibiler. Oyunda da maymun oynuyorlar. Doğruysa yazın bakalım. Ben de Miko'yu severim. Daha çıkaramadım ama.
Maymun gibi bir şeyim yani o yüzden.
Şimdi sıra geldi Charlie. Evet, Charlie. Yani Charlie oynuyorsan senin içinde bir kötülük var. Sen çok iyi bir insan değilsin ya. Bir kötülük var içinde. Çok kötü bir karakter ya. Vallahi iyi değil. Bir kötülük var içinde ya. Şimdi geldik Chuck'a. Evet, Chuck. Chuck'ı oynamayın. Çok güçlü ya. Trenle oraya buraya gidiyor.
Düt düt.
Eğer Chuck'ı oynuyorsan sende bir kurnazlık var. Sen bayağı kurnazsın. Geldi sıra Pearl. Evet yani Pearl eğer oynuyorsan bırak oynamayı. Bunu da hiç sevmem. Eğer Pearl'ı oynuyorsan acilen dışarı çık. Çimenlere dokun, birazcık hayatı hisset. Bırak bu karakteri ya. Geldik Doug'a. Evet, Doug. Sen Doug oynuyorsan iştahlı bir insansın. Böyle sosis yemeyi seversin. Sucuğu falan gömersin. Doğru mu? Mesela ben de bayağı seviyorum Doug'u yani. Ben de hala yok ama sosis olduğu için seviyorum. Geldik Cordelius'a. Evet, Cordelius eğer oynuyorsan sen şeysin böyle. Sınıftaki sessiz çocuk vardır ya. Ama sessiz ama böyle çok tehlikeli, böyle herkesin korktuğu, böyle ne planlar yaptığı belli olmayan o sessiz kişi sensin. Geldik Maisia'ya. Evet, ben Maisia oynuyorsan sen bayağı sosyal bir insansın. Tam tersi Cordelius'un. Maisia oynayanlar böyle arkadaşlarıyla oynarlar. Hayatın keyfini çıkarırlar. Geldik Hank'e. Evet, Hank'e oynuyorsan hemen diyete başlamalısın. Yani diyecek bir şey yok. Tek önerim bu. Geldik Willow'a. Yani Willow'u oynama. Bende de var bak, 11 seviye maxladım. Çok kanser ya. Eğer oynuyorsan sen birazcık iğrenç bir insansın. Yani böyle bir pisliksin. İçinde var o pislik.
Görebiliyorum bak, görüyorum.
Ben de oynuyorum biliyorum, ben de pisliyim.
İç
Geldik RT'ye. RT oynayanlar daha çok böyle bilgisayar kurtları. Telefona böyle crack atayım, bilgisayara crack atayım, çakallık yapayım, hack yapayım, bir şeyler yapayım. Bu tarz insanlar. Geldik Mendy'ye. Mendy oynayanlar sabırlı insanlar. Çok sabırlısın sen. Çünkü dakikalarca bekleyip olduğun yerde böyle bam bam sıkıyorsun. Bayağı sabrın var. Geldik Grey'e. Yani Grey'e oynuyorsan senin bayağı üzücü bir hayatın var. Çok yüzün gülmemiş. Çünkü bu karakteri ancak yüzü gülmeyen bir insan oynayabilir. Siyah beyaz ya. Oynanır mı bu karakter? Koydum buraya, hadi bakayım. Geldik Chester'a. Yani Chester'ı oynuyorsan sen de bilmiyorsun kim olduğunu. Çünkü içinde senin bir Joker var. O yüzden Joker oynuyorsun. Hani itlik, çakallık, haysiyetsizlik, terbiyesizlik, ahlaksızlık hepsi sende var.
Bırak bu karakteri, bırak.
Geldik Buster'a. Evet, Buster'ı oynuyorsan sen birazcık bully'sin. Bully bully.
Bully ne?
Okulda diğer çocuklara artistlik yapan çocuk. Sen olsun. Çok artist olma. Geldik Sam'e. Evet, Sam Reis. Yani sen Sam'e oynuyorsan sen teknik bir insansın. Böyle bayağı sen günlük hayatta musluk bozuldu falan direkt tamir edersin. Sen o kişisin. Geldik gariban Gus'a. Yani eğer Gus oynuyorsan garibansın. Bu bir gerçek. Çünkü Gus da gariban. Gariban garibanın halini anlarmış. O yüzden Gus oynuyorsun. Geldik Tick'e. Evet. Tick oynayanlar bomba gibi insanlardır. Hayatta ani patlamalar yapabilirler. Çılgındırlar yani. Evet, Tickçiler çok çılgındır. O yüzden bomba gibi karakter oynuyorsun. Geldik Tara'ya. Evet bak, Tara oynayanlar tarihi seven insanlardır. Böyle geçmişe ilgisi olan, mistik karakterleri seven insanlardır. Geldik Surge'e. Evet, eğer Surge oynuyorsan belli yani. Sen robotlara aşık bir insansın ya. Robotçusun. Robot varsa ben de varım diyorsun ve oynuyorsun Surge'ü. Geldik Stu'ya. Eğer Stu oynuyorsan robotları hiç sevmiyorsun. Evet, Stu robot ama sen Stu'yu robot olduğu için değil, araba gibi bir motor gibi bir şey olduğu için seviyorsun. Böyle sen eski tür makineleri seviyorsun. Arabaları falan da seviyorsun. Sen öyle bir insansın. Geldik Squeak'e. Evet yani Squeak'i oynuyorsan diyecek bir şey yok ya. İtsin. Yani bu. Çok gıcık karakter. Atıyorsun cicik cicik cicik, yani sen sürekli o cicik cicik sesini kaldırabiliyorsan kafanda it olduğun içindir. Ben de bayağı oynuyorum. O yüzden biliyorum kendimden. İtim yani, ne yapalım? Geldik Sprout'a. Evet, Sprout. Bunu oynayanlar sakindir ya. Huzurludur. Yani Sprout oynayanlar hayata hep pozitif bakan insanlardır. Sprout'u oynuyorsan sen çok pozitif bir insansın. Geldik Spike'a. Evet, Spike'ı oynuyorsan sen bayağı çılgın bir insansın. Senin ne yapacağın hiç belli olmuyor. Her türlü çılgınlığı yaparsın sen. Aynı Spike gibisin yani. Böyle bomba gibi atıyorsun. Hayata karşı patlamalısın. Ama iyi bir insansın. Geldik Meg Reis. Evet yani Meg'i oynuyorsan sen çok zenginsin. Hayata karşı bakışın pembe çiçekler ve kalplerle kaplı. Çünkü Meg öyle bir karakter. Böyle bir rahat oynayışı var yani böyle. Sen rahatlığa alışmış, rahatlığı seviyorsun demek. Geldik Lola'ya. Evet, Lola'yı oynuyorsan sen garibansın ama yükselmeye çalışan bir garibansın. Bunu görebiliyorum. Ve Lola aynı bunu temsil ediyor gibi. Geldik Shelly'e. Evet yani Shelly'yi oynuyorsan sen bir goatsın. Yani ne bu? Keçi. Sen bir kralsın demek. Senin umurunda falan değil hiçbir şey. Sen sadece yok etmeye geldin ve yok edeceksin. Geldik Sandy'ye. Eğer en sevdiğin karakter Sandy ise yani diyecek bir şey yok. Uyumayı seviyorsun. Bir uyuyorsun, bir oyuna giriyorsun. Bir uyuyorsun, bir oyuna giriyorsun. Hayatın böyle. Geldik Albay Ruffs'a. Evet, Albay Ruffs'ı eğer seviyorsan sen çok disiplinli bir insansın. Bir asker gibisin. Sabah erken kalkarsın, erken yatarsın. Kralsın. Geldik Rosa'ya. Evet yani Rosa oynuyorsan
Sen de Hafif bir itlik var.
Ama hafif. Ama aynı zamanda cesaret de var. Bir itlik yaparsın ve sonra o itliğini cesaretini telafi edersin. Sen böyle bir insansın. O yüzden çoğu kişi tarafından seviliyorsun. Geldik Rico'ya. Evet, Rico oynayanlar yalnız insanlardır. Niye? Duvara sıkarsın, duvardan sana top geri gelir. Onu tutarsın. Duvara karşı top atarsın. Çünkü topu atacak kimsen yoktur. <laughs> Geldik El Primo'ya. Yani El Primo oynayanlar çok mutlu insanlar. Sabah uyandıklarında böyle güneşe karşı bakıp El Primo yaparlar. Doğruysa yaz bakayım. Geldik Poco'ya. Evet, Poco oynayanlar yardımsever insanlar ya. Gerçekten amacın takımını korumak, onlara can basmak. Sen çok iyi bir insansın. Melek gibi bir şeysin. Geldik Piper. Evet, yani Piper oynuyorsan sen koyun postundaki bir kurtsun. Tavşan kılığındaki bir tilkisin. Karakter güzel, tatlı duruyor ama senin arkanda bir itlik var. Gözlerin yılan gibi tıs. O kadar uzaktan vuruyorsun millete. Ayıp değil mi? Acımıyor musun? Geldik Penny'e. Penny oynayanlar çok eğlenceli insanlardır. Böyle deli dolu, çok çılgındırlar yani. Herkes tarafından sevilirler. Böyle tatlı ve çılgınlıkları vardır. Geldik Pam'e.
Evet.
Diyecek bir şey yok. Az önce diyet yapın demiştim ya bir tane karaktere. İşte Pam'deyken komple o diyeti ona katla, öyle bir diyet yap ve Pam'i bir daha oynama. Çok rahatsız edici ya. Geldik Otis'e. Otis'e oynayanlar ressam insanlardır. Resme karşı bir sevgin var. Geldik Nita'ya. Nita'yı eğer seviyorsan doğayı çok seviyorsun. Çok vahşi bir insansın ve doğayı seni bıraksalar hayatta kalırsın. Sıra geldi Nani'ye. Nani oynayanlar geometriyi seven, matematiksel ve robotsal böyle sayısal düşünen insanlar. Senin sayısalın çok iyi yani Nani oynuyorsan. Geldik Mr. P'ye. Yani Mr. P eğer oynuyorsan sen parayı seviyorsun ve kralsın aynı zamanda. Böyle bir krallığın var. Sigma'sın. Geldik Mortis'e. Yani Mortis'i oynuyorsan cevap belli.
İtsin, çakalsın.
Ve Brawl Stars'ı bırakmalısın. Oynama Mortis. Çünkü Mortis'i aldığın için takımın seni sevmiyor. Karşı takım da seni sevmiyor. Sadece oyundaki herkesin huzurunu kaçırıyorsun ve hoş olmuyor yani. Mortis'i ben de çok seviyorum. Çok eğlenceli ama gerçekler bunlar. Sen de biliyorsun. Geldik Dynamike'a. Dynamike Reis eğer oynuyorsan sen biraz kafayı kırmışsın. Senin kafanda bir sorunlar var ve bunu o bombalar atarak tedavi etmeye başlıyorsun ama tedavi olmayacak. Geldik Max'e. Eğer Max'e oynuyorsan sen zekisin, hızlısın ve her şeyi çok hızlı yapabilirsin. Aynı Max gibi. Geldik Lou'ya. Yani Lou oynuyorsan dondurmaları çok seviyorsun demek. Açıklaması yok başka. Dondurmaları çok sevdiğin için burada da Lou oynuyorsun. Geldik Leon'a. Leon oynuyorsan sende bir sinsilik var. Sende bir çakallık, çukurluk çok var. Mortisçiler kadar betersin ama bir karizman da var. O yüzden bir tık seviliyorsun. Mortisçiler kadar sevilmez değilsin. Karizmatik sinsisin. Geldik Jessie. Evet, Jessie oynuyorsan sen tatlı bir insansın ya. Sen çok tatlısın ya. Herkes tarafından seviliyorsun. Böyle böyle puding gibi birisin. Böyle jel gibi sallanıyorum bak böyle böyle. Geldik Janet Reis'e. Yani Janet eğer oynuyorsan gökyüzünü seviyorsun. Çünkü oyunda bile uçan karakteri seçmişsin. Gökyüzünü, uçmayı, özgürlüğü seviyorsun. Hayata karşı özgürlük bir numaralı şeyin. Geldik Jackie'ye. Yani Jackie oynuyorsan inşaatçısındır. Sabahları kum karıyorsundur inşaatta. İnşaatta kum karıyordun.
Fıtık attı.
Sonra eve gelince de giriyorsun Brawl Stars'ta Jackie oynuyorsun. Başka açıklaması yok çünkü bunun. Yoksa niye oynayasın? Geldik Grom'a. Grom'u oynuyorsan senin içinde çok derinlerde bir kötülük var. Tam ortaya çıkmamış ama çok derinlerde sen çok kötü birisin. Çünkü Grom'u bir insan oynamaz. Geldik Griff'e. Yani Griff oynuyorsan paraya aşıksın. Mr. P sevenler gibi çok kral patron değilsin. Birazcık gıcık bir para aşkın var. Parayı çok seviyorsun demek çünkü oyunda bile yani paracı karakteri oynuyorsun.
En azından Mr. P patron. Sen patron değilsin, direkt kasanın kendisisin. Paraya olan bu aşkını azalt.
Ayıp oluyor.
Geldik Gene'e. Gene oynuyorsan sen böyle fala mala burçlara inanıyorsundur. Batıl şeylere çok inanma. Bırak onları, bırak. Geldik Gale'a. Yani Gale oynuyorsan sen yardımseversin ya. Oyunda bile yaşlı amcayı oynuyorsun, onu mutlu ediyorsun. Gerçek hayatta da yaşlı amcayı sen görsen karşıdan karşıya geçirirsin. Öyle bir insansın. Geldik Frank'e yani. Frank'e oynuyorsan sen bayağı kaslı güçlüsün. Sınıfındaki en büyük sensin. Korumacı bir yapın var. Dosta güven, düşmana korku salıyorsun. Geldik Fang'e. En sevdiğin karakter Fang ise sen çok yeteneklisin. Hayatta böyle bir şey isteyince hemen onu kavrayabiliyorsun. Yeteneğin çoğu konuda var. Geldik Eve'e. Yani Eve oynuyorsan da senin bir göz zevkin yok ya. Oynama ya.
İyi mi lan?
Geldik Emz'e. Eğer en sevdiğin karakter Emz ise sen çok güzel kokuyorsun. Çünkü sürekli parfüm sıkıyorsun kendine. Ve bu alışkanlığını artık oyuna yansıtmışsın. Her tarafa parfüm sıkıyorsun. Geldik evet Edgar'a, benim en sevdiğim karaktere geldik. Yani diyecek bir şey yok. Oyundaki en it karakter. Bu kadar iti yok. Senin hiç mi acıma duygun yok? Acımasızsın. Ulan herkesin üstüne atlanır mı öyle? Bir de yakın savaşta çoğu karakteri yeniyor. Hem vuruyorsun deli gibi hızlı hızlı, hem de iyileşiyorsun. Şuna bak ya. Birazcık vicdanlı ol. Ayıp lan. Edgar'ı bırak demiyorum. Ama vicdanlı oyna. Süper özelliğini bazen ıskala kaçır bilerek. Rakibin mutlu olsun. Ayıp oluyor bak. Ben de bu tavsiyelerimi şu an dikkate almaya çalışacağım. Çünkü ben de bayağı seviyorum. Çok it karakter. Geldik Daryl'a. Evet. Eğer Daryl'ı oynuyorsan sen biraz boşsun böyle. Vaktin çok boş. Demişsin ki Daryl oynayayım yani ne yapayım. Bu. Başka türlü bir açıklaması yok. Geldik Crow'a. Evet. Crow'a eğer oynuyorsan sen böyle insanları kanserlemeyi seviyorsun. Onlara verdiğin rahatsızlık seni mutlu ediyor. Herkesi zehir zehir zehir. Bir yere kadar yeter ya.
Bununla eğlenme.
Geldik Colt'a. Eğer Colt'u oynuyorsan çok profesyonel düşünüyorsun böyle. Bunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım diye birazcık kafayı bozmuşsun. İnsanlarla ilişkilerine birazcık önem ver. Bırak Colt'u. Çok gıcık ya. Geldik Colette'e. Colette'e oynuyorsan sen Brawl Stars'ı seviyorsun demektir. Yani almışsın böyle can oranla vurayım falan. Oyundan çok keyif alıyorsun demek. Colette seni mutlu ediyordur. Geldik Carl'a. Evet yani Carl'la oynuyorsan Colette'de mutlu oluyorsun ya. Bunda böyle mutluluktan coşuyorsun. Bir derdin yok, tasan yok, huzurlusun. Carl'la oynuyorsun, keyfine bakıyorsun. Arkana yaslanmışsın, hep böyle kafanı yastığa koyarak oynuyorsun. Geldik Byron'a. Byron'a oynuyorsan sen birazcık böyle düşünceli bir insansın. Hep düşünüyorsun böyle. Aynı Byron gibi. Hani takımıma cam mı basayım, karşıya mı vurayım, her şeyi düşünmen lazım. Çok düşüncelisin. Geldik Buzz'a yani. Eğer Buzz oynuyorsan
Sen birazcık hayırdır lan?
tarzı bir insansın. Çünkü çok it karakter. Sende de birazcık buzluk var. Geldik Bull'a. Evet, Bull Reis tam bir dayı gibi. Aynı sen. Eğer Bull oynuyorsan sen bir dayısındır. Böyle birazcık ağır abisindir. Yani yeğen ben Bull oynuyorum anlatabiliyor muyum gibisindir. Sıra geldi Brock'a. Eğer Brock oynuyorsan Brawl Stars'ta eğlenmek için oynuyorsundur. Çok ciddi bir oyuncu değilsindir. Böyle zamanını geçireyim, oynayayım, keyif alayım. Budur yani. Çok takmıyorsundur her şeyi. Geldik Bo'ya. Bo oynuyorsan Brock'un tam tersi. Senin için oyun bayağı önemli. Her şey taktiksel olmalı. Bayağı düşünmelisin. Çünkü bombayı nereye koyacaksın, nereye sıkacaksın, okların hepsi farklı yöne gidiyor. Oyun senin için bayağı ciddi. Geldik Bonnie'ye. Eğer en sevdiğin karakter Bonnie ise en sevdiğin karakterleri bir daha yeniden bir düşün.
Çünkü en sevdiğin karakter bu olamaz. Bu ne ya? Bonnie'nin çok bir özelliği yok. Bırak ya Bonnie'yi. Dümdüz top sıkıyor. Eğer bunu seviyorsan çok zevksizsindir yani. Bunu sevme. Geldik Bibi'ye. Eğer Bibi'yi seviyorsan hem Bibi'ni veriyorsundur hem de fırça yiyorsundur. Bibi sevenler sushi'yi çok seviyorlar. Japon mutfağı, Japonlar, animeci. Birazcık öylesin. Ama karizmatiksin de. Geldik Belle'ye. Eğer Belle'yi seviyorsan sen birazcık böyle keskin gözlüsün. Hayattaki ayrıntıları çok iyi görüyorsundur. Başkalarının anlayamadığını anlayabiliyorsundur. Geldik Bea'ye. Yani Bea'yi oynuyorsan birazcık gıcıklık var. Böyle tatlı bir gıcıklığın var. Ama çoğunlukla gıcıklık. Geldik Barley'e. Barley oynayanlar uysal insanlardır. Böyle huzurlu, sakin, kraldır ya. Geldik Ash'e. Ash oynuyorsan senin birazcık kızgınlık sorunların var. Birazcık sinirlisin ve bu sinirini Ash'le atıyorsun. Lak lak vuruyorsun. Geldik Amber'e. Amber oynuyorsan sen bir fişek gibisin. Her şeyi yakmayı çok seviyorsun ve çok çılgınsın. Geldik 8 bit'e. 8 bit oynuyorsan oyunları çok seviyorsun ve Brawl Stars'ta bile bir oyun makinesinin karakterini oynuyorsun. Çok böyle bilgisayara takmış birisin ama çok eğlenceli birisin. <laughs> Evet ve liste bakın bu şekilde görüyorsunuz. Yani burada şu an bir sıralama yok. Tek tek karakterleri inceledik. Şu an karakter kalmadı. Doğru tahmin ettim mi? Yoruma yazın bakalım. Bunlar hepsi benim kendi düşüncem. Aşırı ciddiye almayın. Öyle bir insan olmayabilirsiniz. Şu an sadece bunlar tahmindi. Ben gerçekten çok eğlendim. Burada çıkan videoyu izlemişsiniz. Ben Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip ediyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.